Bildiğiniz üzere bu kanal içerisinde genelde Roblox içerikleri paylaşıyordum. Peki bunu değiştirirsek ne olur? Not: bu video muhtemelen en çok uğraştığım video oldu. O yüzden iki saniyenizi ayırıp abone olup like atarsanız çok sevinirim. İyi seyirler.
Vuruyorsun lan? Testo Aylan. Hatırlıyor musun lan seni nasıl dövdüydüm şeyde?
<laughs>
Sistem. Oğlum benim bilgisayardan Discord açmam lazım ama açılmıyor Discord.
Dance motion ne lan? Bir yap.
Dans ediyorum şu an. Ama Bedlion'dan girenler görebiliyor. Sen neyden giriyorsun?
Yok. Ee, evet arkadaşlar, ee, bu mallarla beraber survival yapmaya çalışacağız. Ee, asıl olayımız şu, gördüğünüz üzere böyle dünya sınırı bayağı şey, nasıl diyeyim, dar.
Ee,
Ee, biz böyle geliştikçe bu artacak böyle ama manuel olarak artacak çünkü e, kurmadık mod.
o kadar da dar değil aslında. Modumuz yok.
Vanilla. O yüzden ben kendim arttıracağım bunları ama geliştikçe, o yüzden hemen hızlıca gelişmeye başladım abi.
Elma buldum.
Helalsin be abi. Mükemmelsin be abi.
Vallahi.
Odunlarımı çalma bak. Odunlarımı, odunlarımı, odunlarımı.
<laughs>
Gel lan buraya.
Bak odunlarımı.
Bak. Ninjalar gir karambole, karambole gir ninja karambole oku.
Gir <laughs> Ninja gir karambole.
Ninja dön karambole.
X Kral T R gel kardeşim şuraya. Gel gel geri gel bak adamlar geliyor, haydi bak gir o karambole. Gir bak Nijer karambole oku bak. Nijer dön karambole haydi abicim bak Ruş tekli vur. Karambole dışarıdan vur abicim Ruş tekli. Alıyoruz o karambole. Vur abicim bak yaşamaz yaşamaz yaşamazsın. Yaşamazsın.
Berat yardım et lan.
Oğlum
Yeah.
Ya ne oldu? Ya.
Abi abi geldiler <laughs> abi.
<laughs>
Adam taş devrine geçti.
Abi ben biraz speedrun yapıyorum.
Abi bi- bize bana bir yardım et ya. Adam bana vuruyor ya. Oğlum ben kazandım
Hayır.
Bana vuruyor abi bu adam.
ama V S'yi. Ya.
Hayır.
<laughs>
Bir şey diyeceğim, burada yemek yok. Tam biraz geliştik abi.
Hocam yardım edin ya.
Ben evet genişlettim arkadaşlar.
Ya dur.
Biraz daha gördüğünüz üzere bir, bir tık daha geniş ama bir tık, çok değil.
Odunlarımı ver.
Dur.
Odunlarımı.
Tamam git kalanlarını al, kalanlarını al.
<laughs> Abi siz ne yaşıyorsunuz ya?
Abi bir tane var. Bak kalanları.
Gidin kasılın lan.
Ben bu adamı öldürürüm.
Ya ne oldu?
Ben bu adamı vallahi öldürürüm.
<laughs>
Beyler bir crafting table verin la.
What the heck?
Crafting table'ın var mı?
Yo.
Nasıl yok lan? Nasıl yapacaksın? Yalan söyleme, nerede?
Dur.
Abi dur.
Nerede?
Al. Abi yemek bu arada sıkıntı. Yemek şey yapmamız lazım bize.
Bu arada yemek ben buldum. Umarım siz de bulursunuz.
Balık.
Evet.
<laughs> Nasıl biliyorum ama ya vallahi.
Biz balık bulamayız. Sen benim odunlarımı çaldın bak, ben sana halen çok kinliyim.
Karşı örnek olmamız lazım.
Tamam, ben sana yapacağım odun.
Kerem daha yeni taş devrine geçiyor ya.
Oğlum siz ana lan tavuk buldum.
Tamam biraz daha genişletiyorum abi o zaman.
Kerem'i sevmeyenler like atsın.
Biraz daha genişlettim. Hocam.
Aa, şu atları öldürebiliyoruz.
Atları öldürebiliyor. Niye öldürüyoruz oğlum atı? Yemek bulmamız lazım.
Atla, atları niye öldürüyorsun abi? At, atlar öldürme.
Kim oldu?
Aa bak burada maden var gibi. Yokmuş abi.
Abi amaç ne şu anda? Oyunu mu bitirmeye çalışıyorsun abi?
Abi sence bir bölümde bitirebilir miyiz?
Gelişiyoruz.
Ya bir düşün
Bence bu
Bu bölümde
yani.
bu bölüm bu bölüm eee, elmas kazma yapmaya kadar olsun.
Tamam lan, amacımız bu arkadaşlar.
Elmas kazma yapınca.
Elmas kazma yapacağız.
Amaca bak, bir bir anda bir anda bulduk.
Aa.
Bir an oğlum böyle iyi işte bak.
Şu anda dem- demir demir kazıtıyorum
Alışkanlık.
Hatırladın mı lan beni?
arkadaşlar.
<laughs> Selamünaleyküm abi.
Ya.
Kerem. Kerem ne yapıyorsun? Kerem mal. Şaka yaptım Kerem, üzülme bak, alınma.
Ya böyle valla çok üzüyoruz beni ya.
Bana karşı bazılarının düşmanlıklarını zaten biliyorum ben. Ama dostlarıma ne oluyor? Bu lafı hakikaten söylemek istiyorum. Ee, Allah'ım sen beni dostlarımdan koru.
Güzel o.
Aa demir. Neyse çok önemli değil.
Ben ölüyorum dedim beyler yani. Ayıp.
Ya Kerem oynamayı bilmiyor ya.
Oh.
İskelet git. Hoşt. Hoşt. Ölüyorum.
Ölme abi.
Ölmeyeceğim. Ölmeden geçebilir miyim lan? <laughs>
Mağara sesi geldi.
Oğlum hiçbir yerde mağara yok.
Nasıl yok oğlum, ben şu anda mağaraların
Demir!
Sakin ol bra.
Abi demir bulamıyorum. beş tane demirim oldu be. Sonunda be.
Ananı satayım. Ölüyorum, ölüyorum, öldüm.
Aa boğuk.
Ne?
Boğuk.
Ne? Soğuk mu?
Bu ha bu boğuk.
Abi ben de kazandım be.
Abi o zaman.
Oha dur.
Oo,
Bir dakika.
Ama bir
İnanamıyorum, inanamıyorum, inanamıyorum.
Abi buradan bir dümbük kazmış gibi ya.
Yemek toplamam.
abi ben Testo Taylan diye bir nick gördüm. O sen değilsindir umarım.
Abi bir dümbük gördüm ben de. Bu ne Allah Allah vallahi yarım kalp yarım kalp yarım.
Vallahi vurma.
Git abi. Benim benim mağaramda ne işin var?
<laughs>
Burası benim mağaram. Ama ben dostum ama mesela.
Kerem'le olunma.
Sence erkekler kızlar yanlarında olmayınca ne konuşuyorlardır? Kızları. <laughs> Bence de kesin kızları konuşuyorlardır.
Ben dışarıda full savaş yapıyorum. Niye? Ben hiç madene giremiyorum bu arada.
Niye abi?
Ben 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 de niye? Niye? Gel lan iskelet.
Öldüm.
<laughs> Zombiye nasıl öldü?
Ey başarım geliyor muydu yapınca?
<laughs>
Bitirdim.
Oğlum beş tane zombi saldırıyor.
Bitirdim, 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 bitirdim.
Ne diyorsun ya?
Neyi?
He, abi ben de yarışıyor sandım.
Oğlum yarış olsun.
<laughs> Abi size de mi bulayım?
Bizim yemek toplamamız lazım. Bence asıl sıkıntı o zaten, yemek.
Yemek. Ben ben yemek toplayayım, siz gidin mağarada gezinin.
Abi hadi geçmiş olsun.
Oha beyaz at. Helalsin be abi. Ben hala mağaraya inmedim bu arada.
Abi ben de yaptım. Ee, ben sana bir tane elmas atayım.
Hayır ama baba, baba nereden buldu? Baba nereden buldu? Gömülü hazine haritası.
Oy helalsin be abi.
Bak.
<laughs> Aa.
Sen konuşma lan.
Ne oldu oğlum? Ben açım oğlum, o yüzden yiyorum. Burada bir maden girişi gördüm. Herobrine kazmış galiba. He yok lan, bu benim kazdığım. Bir dakika.
Why so serious?
Why so serious?
Ha, hadi zombiyle kapışma, kim kazanır?
Bence de bence be- biraz beklemeliyiz.
Yo.
Abi başarım olacak bir şeyler bul o zaman.
Bence beklememeliyiz.
Üstünlük göstergesi.
Alacak, başarım alacak.
Yo.
O zaman ilk bir biri crafting table'ını bırakmış, ondan sonra diyoruz ki diyorsunuz ki hatta fırınını bırakmış.
<laughs> Eee
<laughs> Hem üç tane demir var bir de.
<coughs> <coughs> Ben direkt speedrun yapıyor sandıydık, onlara gerek yok diye bıraktım.
Sadece şeyle mi yapılıyor? Göğüslükle mi yapılıyor?
Yo.
Yani normal pantolon. Pantolonu da yapsam olur yani.
Ya herhangi bir demir zırh yap işte.
Eğer olmazsa var ya.
Oğlum olmazsa ne oluyor lan? Hayırdır? Sen racon mu kesiyorsun?
Kapındayım.
Olma, olmazsa seni çok sevdiğimi söylemek isterim.
Kapalı ya. Ya. Aa. Aa.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Manşe, ma Mineshaft.
Tamam, ben de Mineshaft'tayım. Sen ne
He. Dur lan, ismini mi gördüm ben? Ha, yok.
göremezsin zaten.
Oha chat ne diyor bu ya?
Oha ne diyor? Chat ne diyor ya?
Oğlum erkek adam sadece kaskla dolaşır.
Öyle mi olmuş? Elmas buldum lan.
Tabii.
Demir!
Abi ama sen erkek değilsin. Ay ya.
<laughs> Hayda.
<laughs> Öyle demek istememiştim.
Niye öyle oldu ya?
Abi şimdi
Zombi yok oğlum etrafta. Şuradan yemek çıkar mı? Allah'ım sonu. Oha, büyülü altın elma hem de. E ben bence büyülü altın elma bulduğumuzda da başarım olmalı arkadaşlar.
Bence olmamalı oğlum, buluyorsun çünkü yap.
Abi nadir.
bence de olmamalı.
Nadir ama.
Oyun portal moruk portal oyun. Valla parti kursan sana vereceğiz oyu.
Ol, olmasın diyenler bu videoyu beğensin, olsun diyenler yorum atsın.
Oyun portal moruk portal oyun. Valla parti kursan sana vereceğiz oyu.
Keşke sizin üstünüzdekileri de düşürebilsek.
<clears throat>
Abi sen yapmadan ben bir öldüm.
Hayır bir de lavda açık olmasa şey eşyalar da gidecek.
<laughs> Aa, aa evet. Aa, aa evet.
A, A evet. B hayır. C
Belki. Bu arada M L G deneyeceğim.
ama ben çok acıkıyorum. Niye?
M L G deneyeceğim. Kayda alayım mı?
Aa, spawner buldum lan.
Ve M L G deneyeceğim.
Hiçbir şey bulamıyorum
Kayda alıyorum. Sana atarım.
Tamam, videoya koyarım ben abi onu.
Evet arkadaşlar hoş geldiniz.
Cisim geldi ne? <laughs>
<clears throat>
<laughs> İşte bu baba M L G.
Tutalım.
Ee, bir daha mı denesem?
Bir daha deneyeyim mi?
<laughs> Sen bilirsin abi ama ben bunu videoya koyacağım yani o yüzden.
Abi o zaman bunu da koy. Kaydımı açtım.
Aç abi.
Atlıyorum. Uy!
Ee, helalsin abi.
Abi bunu da kayda koy.
Ya oğlum. <laughs> Yeter lan, ölüp durma. Ben spawner buldum bu arada. Bunu kırmayacağım. Aa, kova buldum lan, kova yapmama gerek.
<laughs>
Bunu da videoya koyacağım abi.
<laughs> Abi bunu da koy.
Her şeye koyuyorum oğlum.
Her şeyi koy.
Anlaşıldı, tamam. Bak buraya çocuk adam. Bu senin bir. Bu çocuk adamın. Nar ekşisi ister misin? Yok. Yok istemiyorsun. Geri aldım çocuk adam. Acısız bu çocuk adamın. Yeşillik bırakıyorum sana. Limon sever misin? Evet, Allah razı olsun, sağ olasın. Bak çocuk adamım. Yeter mi bu? Aha. Aç elindeki poşeti bana doğru çevir lütfen. Bu çocuk adamın.
Kerem, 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 Kerem.
Biz bile gelemeyeceğim.
Heh.
Ben senin o gözlerinde kayboldum.
Kalbinizin aşık olduğunuzdan falan haberi bile yok. Ne anlar kalp aşktan? Kalp dediğiniz şey bir kan pompasından ibaret.
Abi niye ayrılıyor?
Allah Allah.
<laughs>
<laughs> Abi iyi bir şey demeye de gelmiyor.
Bu bir şakaydı. Şaka şaka şaka.
Şaka abi, böyle şaka olmaz ama bak şimdi adamın duygularıyla oynuyor.
Abi öyle olsun.
Piyanist bana bırak.
Abi duygu, duygular benim en hassas noktam o yüzden.
He, aile her şeydir.
Duygu uygu.
Oğlum alta doğru kazarken de olmaz ama.
<laughs>
Benim garibanlık şaka mı?
Ve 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 artık bir tık daha arttırabiliriz.
Yaptığınız ayıp.
Abi mağara sesi geldi.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
İki tane iskelet. Ya abi çıkın ya.
<laughs> Yusuf nerede lan? Öldü galiba çocuk.
Selamünaleyküm, selamünaleyküm.
He tamam abi, hoş geldin. Abi bende büyülü altın elma var. Yiyeyim mi?
O ne oğlum?
<laughs> Arkadaşlar ben sizin babanız değilim.
Olamazsın zaten. Desem.
Yo, olabilir.
Abi bu sefer bir daha atlayacağım ama bunu kayda almayacağım. Artık yeter yani. Bütün kayıt senin atlamalarını mı izleyeceğiz lan, göt demesinler.
Piyanist bana bırak.
Heh.
Gel kalbime yat ya.
Düştüm aşka tadın dilimde zehir. Hadi ya gel kalbime yat ya. Hadi ya gel kalbime yat ya. Sen Mecnun ol ben de Leyla.
Oha açıldı.
Kerem bak daha çok elmas buldum ha.
Nasıl ya? Çakıl taşın var mı?
Bende var ama vermem.
Sana sormadım zaten.
Abi Kerem ne biçim yerden kazmışım be oğlum.
Ben ben niye ben beni kimse niye siklemiyor ya?
<laughs>
Neredesiniz diyorum adamlara. <laughs> Kerem öyle bir kazmış ki diyor adam ya.
Ne yapıyorsunuz?
Dur buradan aşağı ineceğiz. Tamam gel buradan aşağı iniyoruz.
Ö- ö- ölüş çok iyiydi ama ya.
Gel lan gel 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 gel.
İyi.
Gel lan gel. Kapa kapa üstü kapa üstü kapa üstü kapa.
<laughs> Abi oğlum.
Botlar hala madende takılsın.
Geldik lan nedir ha. <laughs>
Nether'a ilk kim gitti kardeş? Videonun amacı Nether'a ilk giden kazanır.
Hayır oğlum, videonun ilk amacı elmas kaz.
İlk elmas kazmaydı zaten.
Ha, böyle sokarlar.
Bak ilk Nether'a giden ben, ilk şey yapan Yusuf.
Kerem o kadar yardım ettim lan sana. Sen böyle mi davranıyorsun? Oha Fortress var lan. Aa hayırdır lan, ilk Fortress başarımını ben alıyorum.
Kral öyle bir hedef koymadık. Yoksa yani biliyorsun.
Evet, öyle bir hedef yoktu. Abi videoyu ne zaman kapatıyoruz?
Yani
Ölelim de şeye geçelim. Videoyu kapattırtma yerine.
Abi dur.
ha, ölün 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 ölün.
Uuu. Uuu. Oh. Tamam.
Skibidi. Skibidi. Ah! Skibidi!
Ee, evet arkadaşlar.
Evet.
Bugün ne yaptık? Elmas set olduk. Tabi bu mal olamadı. <laughs>
Gerizekalı. Sen git. Sen olamadığın için yoksun. Evet, ikimiz kapatacağız. Bugün elmas set olduk.
Oo.
<laughs> Lan git lan.
<laughs> Evet arkadaşlar video bu kadardı.
Bin bin bin. Arkaya bin gerizekalı.
Dalma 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 oğlum.
Oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum, niye vuruyorsun?
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. E, gördüğünüz üzere bu iki malla beraber Nether'a gitmeyi başardık. Diğer bölümde de End'e gideceğiz inşallah. Diğer bölüm ne zaman gelsin arkadaşlar? Bu videoya yüz elli like gelirse falan.
Yarın.
<laughs> Oha o kadar da değil lan.
Evet, bu videoya yüz elli like gelir.
Çok, çok abarttım lan. Yok yok yüz elli like değil. Ee, bu videoya on beş like gelirse
Tamam, elli olsun.
Abi adamın internete bak, adam havada uçuyor ya.
İnternet çok kötü ya.
yetmiş beş olsun. yetmiş beş olsun.
Abi yetmiş beş yok. Bu video tam lan yirmi beş like. yirmi beş like gelirse bu videoya.
Lan yirmi beş ne lan?
Abi benim kanal maalesef o kadar büyük değil biliyor musun?
Oğlum yirmi beş oğlum dö- döveriz lan seni.
Abi elli olsun.
Benim kanal o kadar büyük değil abi.
elli olsun bizim olsun.
Kusura bakmayın.
elli olsun bizim olsun.
Çıkar abi zırhını çıkar sen de. Sen de zırhın. Pua! Oğlum işte bu la oğlum.
Oğlum bir dur lan, bitirek artık videoyu.
Ama birinciler.
Allah Allah. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için izlediğiniz için çok teşekkürler.
Tamam abi bitti. <laughs>
Diğer e, serilerde görüşmek üzere. Diğer serilerde değil, diğer bölümlerde görüşmek üzere. Abone
Ee, arkadaşlar o kısmı maalesef kaydetmemiş. Şu an e, biraz gece olduğu için çok yüksek sesle konuşamayacağım, onun için kusura bakmayın. Ee, video izlediğiniz için teşekkürler. Bu video editi bayağı uzun sürdü. Abone olup like atmayı unutmayın. Cidden bayağı uzun sürdü bu arada. Yani şu an bu videoyu galiba biz Ağustos'ta çektiydik. Şu an Eylül. Yani okul başladı. Ta yani bayağı uzun sürdü. İzlediğiniz için teşekkürler. Aşağıda sosyal medya linklerim vardır. Onlara gidip bakabilirsiniz. Ve beni çok mutlu etmiş olursunuz. Abone olup like atıp da yorum yazarsanız sevinirim. Benim için o geri dönüşleriniz önemli. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.